Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber döner efsanesi oynuyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ben önceden bayağı bir kas... Evet, ben önceden çok fazla kasıldım. Evet, görüyorsunuz üze yukarıda. Burada burada altı bin üç yüz altmış sekiz liram var. Her şeyi alabiliyorum. Neyi alsam?
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bu duvarı yıkarız.
Yok, ne almayacağım.
Restoran beş müşteriyi ağırlayabilir. Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey ekleyelim.
Hayır.
Kupayı elle çekmenize gerek yok. Kendi kendine kola makinesine gider.
Buna gerek.
Fransız patatesi mi? Harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlıdır. Döneri ızgara yapar ve hemen size atar. Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır. Piyasadaki en iyi kola makinesi.
Aldım bunu. Piyasadaki en güzel kola makinesi ve en iyi kola makinesini aldım.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Sonra da bunu alacağım ben.
Fransız patates
Hadi bakalım.
birlikte çok lezzetli.
Hadi bakalım. Deneyelim onu bir. Nasıl bir şey oluyor bu? Bakalım ne kadar hızlı dolduruyor o kolaları. Oy, çok hızlı dolduruyor. Bana çok lazım olur. Çok gerekli. Çok iyi oldu, bunu aldım. Bak, genişliyoruz ha. Gide gide. Ben hiç mi kola isteyen yok. Al. Altın kola dolduruyorum. İstemeyen de adam değildir lan. Benim kolalarım altın koladır lan. Al al lan al al. Sarı kola iç sen de. Al al. Bak herkes geliyor ha. Altın kola olunca herkes istiyor. Hop, sana da geldi. Al. Parayı ver. Sen de ver.
Al. Oh. Kafa attım ona, yeter ya. Of. Hep gelip duruyor ya. Bu arada ilk bunu almışım kola makinesi.
Emrinizdeyim.
Almasaydım acaba ne olacaktı lan? Bak şimdi müşteri rekoru bende. Bak bir de şöyle şöyle böyle bir adımda bütün hepsini almalık alma şeyi yap alacağım. Ondan bir içli köftesi kalmış. Hırsıza veriyordum yanlışlıkla. Ya yeter. Bak az önce birazcık döküldü yere. Bak şimdi yere azıcık dökülecek. Çok azıcık da olsa dökülüyor. Bak ben şu hırsızdan bıktım. Bıktım direkt. Direkt bıktım ben bu hırsızdan. Lan tam altı yedi kere gelirse de yüz kere niye geliyor? Lan yeter. Al.
Ne istersen.
Müşterilerimiz bekliyor. Sen beni duyuyor musun?
Hemen geliyorum.
Buraya mı geliyorsun?
Tabii ki.
Ne?
Emrinizdeyim.
Burada mı evrimdesin?
Zevkle. Ne istersen.
Emin misin? Ne istersen yapacak mı?
Anlaştık.
Hadi lan. Her zaman bir şey doldur.
Tabii ki.
Niye doldurmuyorsun? Tabii ki diyorum. Niye doldurmuyorsun?
Emrinizdeyim.
Tam emrindesin. Doldur her şeyi. Sen yap.
Hemen geliyorum.
Benim yerime sen çalış. Tamam doldur.
Sorun değil.
Aferin adam ol böyle. Abla bekle, dönerlerin geliyor abla. Annem al al. Sen niye kız? Şunu bir polise götürebilir misiniz? Şikayet falan edemiyor muyuz? Aldım. En sonunda kaç tane müşteri yakaladım. Siz, siz de gördünüz.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Evet. Dükkana girdim be. Evet dükkana girdim be.
Patates kızartma makineniz yavaş.
Bunu da aldım. Bakalım nasıl olacak.
Zevkle.
O on saniyede. Evet, bu senin. Kola da senin abla. Al bunu da. Şöyle. Abi bu içli köfteler senin. O. Hızlıca dolsun onları, bu içli köfteler senin. Dönerler burada. Hadi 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 hadi. Hadi hızlı.
Bak. Hemen o adam verdiği an hırsız koşarak gelecek buraya.
Sorun değil.
O adama bir sürü, o adamın da hepsini verince hırsız gelecek koşarak. Evet. Güzel gidiyoruz. Bak ne dedim ben? Dedim. Kadına adam mı dedim ben?
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Yemesem bir şey. Olsun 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 hadi hadi.
Tabii ki.
Al abla. Eee... Dışarıda kutu parasını verelim. Arkadaşlar dalga geçiyor neyse. Geçelim. Geçelim. Neyse. Parayı ver. Koşuyor bak. Nasıl koş?
Hemen geliyorum.
Bu arada yavaşladı oyun sanki biraz. Hırsız çok geliyor ama. Arkadaşlar çok uzun video gelmesini istiyorsanız, canlı yayınımı açmak istiyorsanız yüz abone ulaşınca canlı yayınlar gelecek. Canlı yayında oyunlar oynarız. yüz abone ulaşınca Minecraft videolar çekeriz.
Neyse.
Emrinizdeyim.
Ben paraları almayı unuttum şurada.
The day is
Temu'yu indirdin mi? Eğer indirmediysen hemen indir.
Thanks. Acabou.
Evet.
Kupayı elle çekmeniz.
Bunu da aldım. Arkadaşlar.
Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kola ile dolar.
Arkadaşlar. Bunu aldım. Eğer bunu denememi istiyorsanız bu videoya on like gelsin.
Fransız patatesi mi?
Eğer bunu denememi istiyorsanız kanala like atıp abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Dönerle birlikte çok lezzetli.
Yarınki videoda bu bardağı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hadi görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yandan da bildirimleri açabilirsiniz. Hadi görüşürüz.